Sevgili Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar, hepinize merhabalar. yirmi yedi Temmuz haftasında sizi neler bekliyor? Gökyüzü gündeminizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, bu hafta itibariyle haftalık yorumlarda da anlattığım gibi gökyüzü biraz karışık yine. Hem olumlu açılar var hem olumsuz açılar var. Dolayısıyla olumlu açılar aslında bizim için birer destek olurken olumsuz açıları da her zaman söylediğim gibi bizim değişmemiz için aslında arkadan verilen bir rüzgar gibi, bir ittirme gücü gibi düşünebiliriz. Çünkü zihnimiz zora gelmeden, dara gelmeden açılmıyor. O yüzden de o zorlukları yaşaya yaşaya yeni yollar buluyoruz, yeni şeyler keşfediyoruz, ilerliyoruz aslında. Biraz daha böyle bakmak çok iyi olacaktır. Hadi bakalım şimdi sizi nasıl etkileyecek. Evet, yirmi yedi Temmuz Pazartesi günü itibariyle Jüpiter ve Neptün arasındaki olumlu açıyla aslında haftayı karşılıyoruz. Jüpiter sizin burcunuzda ilerlediğinden dolayı muazzam bir yaratıcılık, muazzam bir e, aslında ilham gelecektir size. Sezgileriniz çok yükselecektir. Aynı zamanda tabii ki e, bir takım böyle iletişimle ilgili işleriniz varsa, iletişimle ilgili bir iş yapıyorsanız ya da işte sosyal medya, internet, bu kanallarla ilgili bağlantılı bir işiniz varsa ya da ticaret yapıyorsanız eğitimle ilgili konularda da yine çok büyük e, fırsatlar, şanslar gelebilir sizin önünüze. Bu noktada e, özellikle bu açı on gün boyunca etkili olduğundan dolayı spiritüel çalışmalar yapmak, e, keza yaratıcılığınızı bir kanala aktarmak, somut bir kanala aktarmak, kendinize hedefler belirlemek adına çok çok uygun bir açı olacaktır. Mutlaka bu şekilde değerlendirmenizi tavsiye ederim. Evet, gelelim aynı gün Venüs ve Neptün arasında bir olumsuz açı gerçekleşecek ve tabii ki Merkür ve Mars arasında da bir olumsuz açı gerçekleşecek pazartesi gününden itibaren. Bu açıların her biri, Venüs, Neptün ve Merkür Mars açılarının her biri birkaç gün önce ve birkaç gün sonrasında etkili olacaktır. Venüs sizin çalışma hayatınızı, sağlığınızı, keza gündelik rutinlerinizi, gündelik işlerinizi temsil eden alanda ilerliyor ve Neptün'de yapacağı olumsuz açı özellikle iş hayatınızda, iş arkadaşlarınızla ki iletişimde bir takım sıkıntılar, bir takım yanlış anlaşılmalar getirebilir. Keza iş hayatınızda belirsizliklere yol açabilir. Aynı zamanda tabii ki elleriniz, kollarınız, belki ciğerlerle ilgili hassasiyetler, alerjilerle ilgili hassasiyetlere yol açabilir sizin vücudunuzda da sağlığınızla ilgili. Ve tabii ki gündelik yaşantınızda da mutlaka verdiğiniz sözlere dikkat edin. Orada bir takım belirsizlikler, bir takım kaos durumları yaratabilir. Çünkü Neptün'ün girdiği yerde belirsizlik vardır. Ve tabii ki Merkür sizin ilişkiler evinizde ilerliyor ve Mars'la yapacağı olumsuz açıda evlilik, ilişkiler ve ticari ortaklıklar kanalında bir şekilde e, can havliyle yapılmış e, işte bir takım iletişim krizlerine e, yol açabilir. Ani karar vermekten mutlaka uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Herhangi bir şekilde söz verirken de temkinli olmanızı ya da verilen sözlerde de yine e, çok güvenip inanmamanızı tavsiye ederim. Çünkü bir şekilde e, o böyle e, ani kararlar, yanlış anlaşılmalar vesaireler getirebilir. Lütfen dediğim gibi karar verirken iki defa düşünün bu hafta. E, net kararlarımız için çok da uygun bir haftada değiliz. Özellikle en azından şu birkaç gün hani pazartesiden itibaren çarşambayı falan atlatalım. Ondan sonra karar almak için çok daha uygun zamanlar olacak hayatınızda. Evet, e, dediğim gibi özellikle aile ilişkileri, içi, aile içerisindeki ilişkilerde çatışmalar yaşatabilir size Merkür ve Mars arasındaki olumsuz açıda. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Ani çıkışlar yapmayın lütfen. Özellikle e, ilişkilerinizde duygusal davranan, hassas davranan, kişisel algılayan kişilere karşı fazla tepki, yüksek tepki verebilirsiniz. Sakin olmakta fayda var diyorum. Evet, gelelim otuz Temmuz Perşembe gününe. otuz Temmuz Perşembe itibariyle Merkür ve Neptün arasında çok olumlu bir açı gerçekleşecek. Merkür sizin dediğim gibi ilişkiler, evlilik ve ticari ortaklıklar evinizde ilerlediğinden dolayı bu kanallarla ilgili çok olumlu, çok güzel, daha kabullenici, daha affedici, daha hoşgörülü bir durum oluşacaktır. Eğer bir sorun yaşıyorsanız ilişkilerinizde mutlaka burada o anlaşmayı, iletişimi sağlayabilirsiniz. Bir şekilde oradan da size, sizden de o tarafa özür ya da işte o kabullenici tarzda, teslim olucu tarzda hamleler gelecektir. Eğer siz bir hata yaptıysanız da bu konuda ya da bir şey yaptıysanız da özür dilemekte fayda var. Çok daha çünkü ilişkilerde e, huzurla ilerlemenizi sağlayacaktır bu durum. Aynı zamanda tabii ki özellikle yaratıcılık konusunda e, bir şekilde o yaratıcılığınız ve sezgileriniz de açılacağından dolayı ikili ilişkilerde de yine işinize yarayacaktır bu durum. Ama en çok da herhangi bir proje yapıyorsanız, eğitimle ilgili iş yapıyorsanız ya da işte e, bir şekilde internet, sosyal medya gibi bir iş yapıyorsanız özellikle eşinizden destek görebilirsiniz ya da e, ticari ortağınızdan destek görebilirsiniz. E, başka arkadaşlarınızdan destek görebilirsiniz bu noktada. Yine bu, bu da sizin için olumlu olacaktır. Evet, gelelim e, aynı gün Merkür ve Jüpiter arasında bir olumsuz açı gerçekleşecek otuz Temmuz Perşembe itibariyle. Şimdi burada bir parantez açmak istiyorum. E, burada şöyle bir durum söz konusu. Hatırlayanlarınız vardır. Bu yıl itibariyle Jüpiter ve Plüton iki defa kavuştu. Üçüncüyü bekliyoruz. on üç Kasım'da gerçekleşecek. İlk ikisi beş Nisan'da ve otuz Haziran'da gerçekleşmişti. Dolayısıyla Jüpiter-Plüton kavuşumu için büyük dönüşüm demiştik ve bu sizin yükseleninizde, <clears throat> kendi burcunuzda gerçekleşmişti.
Dolayısıyla <clears throat> bu büyük kavuşumla birlikte aslına bakarsanız hayatınızla ilgili önemli dönüşümler, <clears throat> çok özür diliyorum, önemli dönüşümler, önemli kararlar almanız gerekiyor. Hayatınız değişiyor aslında bir şekilde ve dolayısıyla bu açının olumlu kullanımında özellikle hayatınızda değiştirmek istediğiniz, tıkanıklık yaratan nereler varsa bunlarla ilgili kararlar alabilirsiniz. Merkür ve e, Plüton'un, Merkür ve Jüpiter'in e, açıları ile birlikte. Bu arada Merkür bir Ağustos Cumartesi itibariyle de Plüton'la olumsuz açı yapacak. Dolayısıyla Plüton, e, Merkür, Jüpiter ve Plüton kavuşumunu tetiklediğinden dolayı özellikle ilişkilerinizle ilgili önemli kararlar alabilirsiniz ya da hayatınızla ilgili önemli kararlar alabilirsiniz, işinizle ilgili önemli kararlar alabilirsiniz, sağlığınızla ilgili önemli kararlar alabilirsiniz. Ama bunun olumsuz kullanımında sizin için e, ilişkilerde özellikle bir takım böyle baskı, manipülasyon tarzı, kontrol etme, aşırı kontrol etme tarzı durumlar oluşabilir. Bunu yapmak yerine dikkatiniz kendinizde olsun lütfen. Hayatınızda aksayan taraflar varsa suç her zaman dışarıda olamaz ya da sorumluluk her zaman dışarıda olamaz. O konuda hangi sorumluluğu üzerinize almanız gerekiyor? Biraz bunlara bakarsanız çok daha iyi olacaktır. Çok daha verimli kullanabilirsiniz bu açıyı bu durumda. Evet, gelelim aynı gün bir Ağustos Cumartesi itibariyle dediğim gibi Merkür ve Plüton arasındaki açı kesinleşecek. Burada da e, bu da yine birkaç gün önce ve sonrasında etkili olacağından dolayı olumlu tarafıyla kullanmaya çalışalım. bir Ağustos Cumartesi itibariyle Güneş ve Şiron arasında bir olumlu açı gerçekleşecek. iki Ağustos Pazar itibariyle de Güneş ve Uranüs arasındaki olumsuz açı kesinleşecek. Dolayısıyla her iki e, açıda yine birkaç gün öncesi ve sonrası için etkili olacak. Güneş sizin e, dönüşümü, krizleri, e, harcamalarınızı, ödemelerinizi, borçlarınızı, kredi, miras, vergi gibi konuları temsil eden alanda ilerlediğinden dolayı bu konularda özellikle ailenizden destek alabilirsiniz ya da işte ailenize bu konularla ilgili destek vermeniz gerekebilir. Aslına bakarsanız çok güzel dönüşüm kararları alabilirsiniz. Çok şifalı olacaktır bu açı sizin için eğer olumlu kullanılırsa. E, hayatınızda böyle sizi yaralayan şeylere çok daha farklı açılardan bakabilirsiniz. Daha kabullenici, kalp sesinizi dinleyen bir şekilde bakabilirsiniz bunlara. Ya da yaratıcılıkla ilgili işler için de çok güzel olacaktır bu. Ama olumsuz tarafında Güneş'le Uranüs'ün e, olumsuz açısı tarafında mutlaka ve mutlaka özellikle çocuklarınızla ilgili konularda, aşk hayatınızla ilgili konularda bir şekilde güç mücadelesine, çekişmeye girebilirsiniz. Orada e, sizi e, böyle tetikleyecek şeyler yaratabilirsiniz. Bunlara dikkat edelim. Bu taraflarla ilgili krizler oluşabilir. Özellikle bir flörtünüz, bir partneriniz varsa onunla ilişkilerinizde çok dikkat etmenizi, çok fazla kontrolcü yaklaşmamanızı tavsiye ederim.
Tabii ki hayattan eğer bir e, böyle e, keyif almakla ilgili bir durumunuz varsa, yani keyif alamamakla ilgili daha doğrusu, çünkü Oğlak burçları genel itibariyle böyle biraz daha sorumluluk odaklı olduklarından dolayı genelde o hayattan keyif almayı ve hedef odaklı olduklarından dolayı orayı biraz es geçebiliyorlar. E, ve yapacağınız bir şey varsa, aslında yapmanız gerektiğini bildiğiniz ve konfor alanınızdan çıkamadığınız bir şey varsa burada sizi zor durumda bırakabilir bu. O yüzden adım atmaya mutlaka müsait olalım. Aynı zamanda tabii ki borsa, işte e, spekülatif işler yapıyorsanız, borsa ile ilgileniyorsanız, işte böyle senet vesaire vesaire, işte e, hisse senedi, dolar, altın, bu tarz şeyler yapıyorsanız buralarla ilgili sıkıntı da yaşayabilirsiniz. O yüzden temkinli olmakta, riski dağıtmakta da fayda var. Hani tek bir defada bütün birikiminizi oraya aktarmamanızı tavsiye ederim. Evet, size anlatacaklarım bu kadar bu hafta. Umuyorum güzel bir hafta olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Bolluk, bereket, şans, sağlık sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.